<laughs> Arkadaşlar halimize bakın. Roblox oynuyoruz ve her saniye kilo alıyoruz. Şu an tam beş ton altı yüz yetmiş altı kilom arkadaşlar. Hadi oyunumuza geçelim. Yusruş neredesin? Yusruş'um.
Ben ikinci yere geçtim.
Kızım ikinci yer neresi? Yusra gidiyor buradan.
Bak buraya.
<laughs> Ben nereye gideceğim biliyor musun?
Zıplıyorum.
Şuraya girmek istiyorum arkadaşlar. Bura nereymiş? Kral Hayder. Ana bu kralmış. Kapıdan içeri almıyor.
Baba bir şeye gitsene.
Şuradan kaçış yapıyoruz. Oo! Yusra burada bak her şeyi yiyebiliyorsun.
Evet.
Abi üstüme gelme. Bırakın kardeş. Güzel güzel yiyelim. Dokunma. Adam göbek attı bana.
Baba gelir misin?
Yusra adam bana göbek attı kızım.
Baba gelir misin bir iki dakika, bak zıplıyorum burada.
Neredesin? Ha gel beraber şuraya.
Hayır gel ya, gel gel. Ne olur gel.
Nereye ya? Tamam.
Şuraya gidelim. Buraya gidelim.
Geliyorum hadi gidelim. Nereye git?
Buraya buraya.
Buraya mı?
Hı hı.
Hadi.
İlk sen zıpla.
İlk ben mi zıpladım? Tamam ben zıpladım. Ana! Eksiliyor. Aa, bende çok var ya, ben böyle. Yüzde ellisi mi gitti? Yüzde otuz gitti. Geçebilecek miyim? dört yüz elli. Tamam geçtim.
En küçük aldın. Çok küçük aldın.
Ay! Yusra beni ne hale getirdin kızım. Yusra bu ne düdük gibi çocuk oldum şimdi. Ben orada niye yarıştım ya? Yumurta ver bana.
Yumurta çıkar.
Evcil hayvan ver, evcil hayvan. Nerede evcil hayvan? Taktık mı? Yumurta nereden patlatacağız ya? Satın al.
Aa bas.
Bakalım ne çıkıyor. Köy yumurtası patlattı bir tane.
Ha.
Yumurta. Satın al.
Şunu tak, şunu tak.
Başka?
Tamam benim iki tane var.
Evet. Yusra gene şişiyorum ben. <laughs> Yusra ne oluyor kızım? Benim kafam niye böyle oluyor? Kızım iyi misin?
Ben niye şiş...
Yusra. Yusra sen şişmiyorum derken kızım benim halime bak, bir de senin haline bak. Her dakika Yusra daha fazla şişiyor. <laughs> Hadi al bir tane daha. Bakalım yumurtalardan ne gelecek. Gene köpek geldi. Şimdi evcil hayvanları takalım.
Ben kırmızıdan aldım.
İki yağ bir yağ. Tamam. Her saniye artıyor. En güzeli ne biliyor musun? Arenaya girmek. Ben sana söyleyeyim. Şu çocuk müsaade ederse arenada birileri bizi göbeklemezse şurayı yiyeceğim şimdi.
Hayır.
Oo! İndir oğlum, indir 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 indir. Yumruğu kapat. Oh oh dokunma. Haydar abi çok güzel bir kral arkadaşlar. Burası Yusra. Ana! Hiç ummadığım yerden bana bir göbek geldi. Onu da Yusra'şım atmış. Kızım bırak da biraz yiyeyim ya. Yusra ne yapıyor? <laughs> Ana kralı da indirdi. Yusroş mu? Yusra yapma. Büyük biri geliyor. Bakalım onu indirebileceğim mi? Bana dokunma, onu indir. Arkadaşlar ben Yusroş'un böyle olacağını hiç bilmiyordum. <laughs>
Biri beni indirdi.
Ho. Ya seni var ya indiren de nasıl bir şeydir bilemiyorum yani. Yusra ne hale geldin kızım? Ben yarışa gideceğim. Aa gel şu yarışı yapalım.
Hayır.
Sen öyle şişman mı kalacaksın hep?
Ben böyle
Tamam sen bilirsin. Ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Bir kazanım diyor. yirmi beş, elli, yirmi. Ben burayı yaparım her türlü ya. Burası kolaymış. Burada hiçbir sıkıntı yok. Tamam bitti.
Baba çok yakında, birazcık şey yap.
Bir win mi?
Çok yakın. Şey baba uzaklaştır.
Ya bir win için sırt yağı kazan diyor.
Uzaklaştır, çok yakında.
Aa parayla sırt yağı veriyormuş.
Baba uzaklaştır, çok yakında. İki kupa mı?
Ha şöyle mi yapayım? Ha seni göremiyoruz doğru. Ekran almadığı için Yusra'mı göremiyoruz arkadaşlar, Yusra'şımı. Evet Yusra'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Benim için temizliyor. Vur o kızım. Yusra şu çocuğa vur kızım. Ona da ben vursam mıyım? Bana vurma, bana vurma. O çocuk benim. Yusra benim ismimi okuyabiliyorsun değil mi?
Evet.
Şunları indir, içeri gelmesinler. Vur şunlara.
Ya beni öldürdüler.
Ana!
Daha şişkolan, daha şişkolanmam gerek yoksa beni öldürürler.
Yusra'şım indirdi. Çocuk el... Çocuk enseme tokat attı benim. Ben şimdi bunu yapıyorum. yirmi beş, elli, yüz, yüz elli.
Ben ikinci yerde yapacağım. Neyse.
Yusra parkurları kazanmazsan kızım daha fazla şişmanlayamazsın. Parkur kazanacaksın ki şişmanlayasın. üç tane win. Hop indir. Çok güzel. Kilidi açmak için yirmi kazanım al diyor. yirmi kazanım alınca buraya gireceğiz o zaman ha. Burayı yaptım.
Ben zaten orayı açtım ki.
Şurayı yaptım. Şurayı da yaptım.
Öldüremezsin beni, öldüremezsin.
O zaman ne yapacağız?
Ver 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 ver.
Kapışmaya devam.
Beni öldürüyorlar ya.
Kızım sen küçüldün mü? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kızımla gurur duyuyorum. En şişkosu o. Şu da kapıda duruyor. Yedirirlerse bir iki lokma bir şey yiyeceğiz. Aa oğlum tek battı. Şu sen misin? <laughs> Arkadaşlar Yusra'nın tişörtü yırtılmış. Devam ediyor.
Hani?
Vur kızım. Aferin sana be. Adam çığlık attı.
O ben değilim.
Sen değil misin?
Bak bu benim zıplayan.
Abi ben yiyeyim birazcık. Sen bana dokundurma lütfen ya.
Ben ikili zıplıyorum.
Şuradan yiyeyim. Gelme gelme. Gelme şuradan yiyeceğim.
Kralım.
Onam. Yusra ben şu parkuru şurayı yaptım mı?
Ne?
Başka parkur yok mu?
Beni beni öldürdü.
Aa şurada bir çukur var.
Ne çukuru? Bak.
Yusra.
Ama çukuru yenemezsin. Sadece ben yenerim.
Niye yenemeyeyim ya? Ben insan değil miyim? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Yavaş. Ay çok az kalmıştı. Birazcık daha güçlenmem lazım. Ye oğlum ye oğlum ye.
Ben ikinci tarafa geçiyorum. İkinci taraf benim için açık.
Senin için nasıl açık ya?
Bak ben açtım mı oyunu oynuyorum.
Sen nasıl açtın? Abi hediye yok mu? Hediye, aa, üç tane hediye var. Ne verdi? iki yüz elli ya, üç yüz ya, beş bin ya. O zaman beş bin ya ile ne yapabilirim? Tabii ki hiçbir şey yapamam. üç tane kazanım veriyormuş. Zıpla oğlum, zıpla.
Hiç sıkıntı değil. Benim çok fazla yağım var zaten. Şunu, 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 şunu da al.
Ha.
Tamam gitti. Üç tane win. Şimdi daha hızlı bir kilo almayı beklerken bakalım başıma neler gelecek.
Mini minnacık oldun. Baba bak bak. Bak bak baba. Bana bak.
Sen artık yürüyemiyorsun kızım. Viş çağıracağız senin için.
Bak bak ben ikinci yerde duruyorum.
Neredesin? İkinci yere nasıl girdin?
Ya yirmi beş.
Nasıl yaptın ki sen o yirmi beş kat?
Oynadım ki ben.
Ha, sen pet almadın kendine. Ye oğlum ye ye.
Ne peti? Benim petim var.
Senin pedin yok arkanda bak. Hani nerede hayvanlar nerede?
Bak hayvanlarım burada.
Burada var ya, onların artıklarıyla geçiniyoruz yemin ediyorum ya. Her, içeri almıyorlar şurası. Arenada çocuk durmuş. Böyle dombili bir çocuk şu almıyor içeri. Adı neymiş onun? Hayder bin yüz yirmi bir içeriği ele geçirmiş. Şu yandan böyle. Oy ne oluyor, kapıdan girirken vuruyor. Toparla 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 toparla. Ne yersek ya, ne yersek ya. Ye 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 ye. Gelme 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 gelme. Çık dışarı. Bana vurmayın. Gelme.
Aleykümmiş ya, onu ben yenerim ki.
Abi ucundan nasıl vurdu ya? Her neyse ben de Yusra'nın yerine gireceğim.
Nasıl öldürüyor beni?
Yusra kaç? yüz üç bin mi? yüz üç bin. Şaka gibisin ya. Nasıl hale geldin kızım sen?
Bilmem.
Geç oğlum. Tamam geçti. üç tane. Birazcık daha win almam lazım.
Benim petim var ki arkamda.
Baktın mı? Varmış arkada hayvanların senin.
Var bak.
Ben yirmi beş yapacağım, diğer tarafa geçeceğim. Arenayı keşke biraz büyük yapsalarmış. Millet birbiri, bir, birbirini koy.
Arana kim?
Arena burası işte. Buraya hakim olan her şeye hakim oluyor. Oğlum gel be. Biraz yiyelim. Oy kafam patladı.
Baba gel gel. Gel bir. Gel buraya gel buraya gel.
Ne olur bana yardım et. Kızımı aldım geliyorum. Yürü kızım önden. <laughs>
Yürü.
Sıra vur vur şuna vur şuna.
Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm.
Şuna vur şuna.
Ya ona vuramam işte, o beni parçalıyor gel.
Dokunma bana. Bana dokunma lütfen. Yusra çekil kızım. Bana vurma. Vurma dedim, kağıt etti ya.
Ölün.
Onun gücü kaç acaba?
El. Ya ölmüyor. Oh, öldürdüm.
Öldürdün ya Yusra. Şimdi içeride ne varsa ya kızım. <laughs>
E bitti ki. Bitirdim.
Nasıl bitti ya?
Yürü. Öldürdü.
Yusra'nın bakayım. Yok ya, kaç yazıyor orada? yüz otuz bin yazıyor ya, şaka gibi. İmkanı yok yani. Bir şey söyleyeyim mi? beş bölüm çeksek Yusra'ya ulaşamam ben şu an.
Hadi şey gel kapışmaya gidelim.
Ben seninle nasıl kapışayım kızım?
Bir bin mi? Benim otuz beş oldu ki.
Sen yani sen sen insanlıktan çıkmışsın artık.
otuz beş oldu benimki.
Sen canavar klasmanında bir canlısın.
Baba bak bak. Benim benim otuz beş olduğu için bak alabiliyorum bundan. Aa.
Sen insan değilsin artık, farkında mısın?
<laughs> İnsanlıktan çıktım, dağlara, dağlara girdim.
Sen insan değilsin, çek kablonu.
Dağlara dağlara.
Evet abi vurmayın bak, şu kenarda kalan artıklarla tıkınmaya çalışıyoruz şurada ya.
Tamam.
Benim adam birinin canı çıktı.
Diye bağırıyorum ha.
O ne abi, bu ne? <laughs> Çocuğa bak çocuğa. Yusra şu çocuğa bakar mısın? Şu çocuğa bak oğlum. Seni kim götürsün oraya? Ayakları da şey olmuş.
Ben ondan daha çok istiyorum ki öldürürüm onu.
Bana vurmayın abi bak.
Baba asıl sen
Ek, ekmeğimin peşindeyim.
bak.
<laughs> İsra! İsra Allah'ım vurduğu yerde paramparça oluyor. İndirdin mi?
Bak, bak seni.
Arkadaşlar yani Yusra'nın bu hale geleceğini ben de tahmin edemezdim.
Yürü.
Vurduğunu indiriyor. Bana vurma kızım.
Tamam sana vurmam.
Bana vurma kızım.
Hadi öl.
Yanlışlıkla elini sürterse ikiye bölünürüm.
Bak bak. Bak bak.
<laughs> Kenara çekil de şurada pizzaları ye.
Ben buradan gelenleri öldürürüm.
Al kızım sen. İçeri adam sokma, birazcık da ben şişmanlayayım. <laughs> Allah! <laughs> Herkesi indiriyor. O arkadaş çok güçlü. Tokatla. <laughs> Adam bir daha geliyor. Bak bak. Geldiği gibi inecek yer arkadaşlar. Bak bak.
Sen de onu...
Beni dövdü kızım.
Benim babamı öldüremezsiniz. Yürü.
Döv, tokatla kızım hepsini. Kimse içeri girmesin.
Sen gir baba.
Yalnız arenada yiyecek kalmamış.
Bak seni var ya.
Evcil hayvan için on beş dakika oyunda kal diyor. Tamam olur.
Seni ben parçalarım.
Yiyecekler gelir. Yusuf'um hepsini indiriyor. Yusuf kaça kadar uzandı? Çok güçlü hallere geldi kızım benim ya. Hani arenada yiyecek bitti Yusra. Bir tur at arenada yiyecek bereketlensin.
Yürü.
Bir tur atsana arenada. Yiyecek yok ya. Arenaya gir bir çık bakayım.
Aa, mini minnacık geldi.
Gir bakayım içeri. Niye arenada yiyecek çıkmıyor? Evet. Altında ezildim. Yanlış anlamayın. İnsan babasına vurmaz. Bana vurmadı. Yusuf'un vurduğu bir daha yerde kalkamıyor. <laughs> Şöyle geçeyim abla ben. Tamam teşekkür ederim.
Bak seni öldürdüm.
Tamam. Ben de burada şişmanlayacağım. Yusuf'un arkasına geçeceğim. Ellerim nerede Yusroş?
Ne?
Yusuf ellerim yok kızım.
<laughs> Benim
Anam eller de gitmiş ya.
benim hiç yok, benim hiç yok. Bak seni... Heh, tamam gitti.
Yusra herkesi dövdü. Vurma! Anam iniyordum aşağıya.
Hileden geliyor, hileden geliyor. Bak.
Arenayı dağıtır mısın bir tane? Şurada bir kral diye bir adam var.
Tamam.
Şunu döver misin kızım?
O kral değil, ben kralım.
İndir kızım. Kralın kim olduğunu herkes görsün. Vur bir tane ağzına. Vur onun ağzına, vur şunu.
Yürü.
Ana! <laughs> Ne güzel ya. Bunu da indirdim. Çok güzel. Arena bizim arkadaşlar. Arenada Arenaya çöktük şu anda. Kimse giremiyor arenaya. İndiriyor. Geleni kapıdan indiriyor Yusuf'um.
Hadi ben gidiyorum ikinci yere.
Kızım beni niye bırakıyor? Beni döverler burada.
Ben ikinci yere gideceğim.
Arkadaşlar ben de tam tamına yirmi dört ton oldum. <laughs> Ya bir tane gideyim parkur yapayım. Aa ben şeye ineceğim Yusra.
Neye?
Şu aşağıya atlayacağım şimdi bak.
Bak yürü, yürü.
Bakalım şu parkuru yapabilecek miyim? Yusra atlıyorum kızım. Haydi bismillah. İndir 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 indir. Oo yaptım. Bitti.
Aa, mini minnacık.
yirmi dört.
Sen Ariel'a gel, Ariel'a Ben seni koruyayım Arena'da.
Anam çürüdüm. A arena.
Arena. Arena'da seni koruyayım, gel. Arena'ya.
Kuş, kuş gibiyim kızım. Biri de ayağıyla rüzgarıyla öldürür beni biliyor musun kızım? Döver misin onu kızım?
Beni ben.
Bak çocuk kaçıyor senden.
Yürü.
<laughs> Adam aşağı yaptı. Tamam abi, önümden çekildim senin.
Hadi sen ya.
Tamam, bir tane daha kazar, kazanırsam Yusra şu taraf benim için açılacak şimdi. Herkesi tokat manyağı yaptı bak. Çocuk bıkmadan usanmadan dayak yiyor ve Yusra'yı görüyorsunuz arkadaşlar.
Benim otuz üç.
Kimse içeri sokmuyor.
Beni.
Ana bir indirdi. Beytullah geldi.
Ben ikinci yere gideceğim.
Ben de ikinci yere gideceğim şimdi. Şurayı açayım. Üç kazanım.
Gelemezsin ki.
Gelirim ben bebeğim sen.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört gelebilirsin.
yirmi dörtte gelinmiyor. Bak şimdi geleceğim.
Kaçta geliyor?
Şimdi geleceğim, izle. Şimdi geliyorum oraya. Açıldı.
Boom.
Geçmiş olsun. Ee, aç. Açıldı. Çok iyi. E şimdi burada ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun? Bak şimdi buradaki şey yemekleri yiyeceksin.
yüz var.
Burada Ariana, Ariana yok.
yirmi beş, iki yüz yukarı çıkıyor.
Ariana yok burada.
Arena kızım. Arena ne? Ar- arena.
Arena yok.
<laughs> Dur bakalım şuradan girelim.
Arena yok burada.
Bu parkurda ne olacak? elli gitti. yüz gitti. iki yüz gitti. Kilo alıyoruz bir yandan. üç yüz, beş, dört yüz, beş yüz, altı yüz. Tamam. üç tane win. Hop, Allah bereket versin. Arkadaşlar her saniye kilo al. Balon gibi şiş oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmiş için ne yapalım?
Ben bir abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.